La ilahe illallahu da şöyle bir müjde var ki, hadsiz hacata müptela ve nihayetsiz adanın hücumuna hedef olan ruhu insanı şu kelimede öyle bir noktayı istimdat bulur ki, bütün hacatını temin edecek bir hazine-i rahmet kapısını ona açar. Ve öyle bir noktayı istinat bulur ki, bütün adasını şerrinden emin edecek bir kudret-i mutlakanın sahibi olan kendi mabudunu ve halıkını bildirir ve tanıttırır, sahibini gösterir, maliki kim olduğunu irae eder ve o irae ile kalbi vahşet-i mutlakadan ve ruhu hüznü elemden kurtarıp ebedi bir ferahı, daimi bir sururu temin eder.